Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere birinci dönem birinci yazılıya hazırlık bir test hazırladım. Hemen birlikte çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz iki üzeri üç artı üçün karesi eksi on üzeri sıfır parantez içinde bölü iki, bölü iki üzeri dört. Hemen iki üzeri üç kaçtı? iki, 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 üç tane ikinin çarpımı sekiz artı üç kere üç dokuz eksi <clears throat> bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bir oluyordu. Bölü <clears throat> iki üzeri dört de on altı idi. dört tane ikinin yan yana çarpımı. sekiz, dokuz daha on yedi, biri çıkarttık. on altı bölü on altı. on altıyı on altıya bölersek sonucumuz bir olur. İkinci soru. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini bulalım. dokuzun karesi neydi? dokuz çarpı dokuz seksen bir. bir üzeri on sekiz, birin bütün kuvvetleri bir oluyordu. Daha önceki videolarımda bunların anlatılışı var. elli üzeri sıfır, bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bir oluyordu. Sıfırın da herhangi bir kuvveti her zaman sıfır oluyordu. sıfır üzeri yedi de sıfır olur. üç üzeri üç, üç tane üçün çarpımı üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. beş üzeri üç beş, beş, beş. yirmi beş ile beşi çarparsak yüz yirmi beş olur. Üçüncü soru. <clears throat> on sekizin bölenleri yirmi dördün bölenleri on sekiz ve yirmi dördün ortak bölenleri. on sekiz ve yirmi dördün ortak bölenlerin toplamı kaçtır? <coughs> Hemen on sekizin bölenlerini yazalım. bir, ikiye <coughs> bölünür, üçe bölünür, başka dörde bölünmez, beşe bölünmez, altıya bölünür, ee, sonra dokuza bölünür ve on sekize bölünür. yirmi dördün bölenleri neydi? bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, beşe bölünmez, altıya bölünür, altı kere dört yirmi dört, sekize bölünür, on ikiye bölünür ve yirmi dörde bölünür. Şimdi bakalım. <coughs> Ortak olanlar, birler ortak, ikiler ortak, üçler ortak, başka altılar ortak, başka da yok. Ortak bölenleri neymiş? bir, iki, üç ve altı. Bunların bizden toplamını istemiş. bir, iki, üç ve altının toplamı altı, dokuz, on, on iki, on iki eder.
Dördüncü soru. Aşağıdaki ifadelerin başına doğruysa D, yanlış ise Y yazalım. bir asal sayıdır. bir asal sayı değildir. Bu yanlış. İki basamaklı en küçük asal sayı on birdir. Doğru. üç sayısı yirmi dördün bölenidir. yirmi dört üçe bölünür. Bu da doğru. Bütün asal sayılar tek sayılardır. Bu yanlış. Çünkü iki çift sayıdır ve tek çift asal sayıdır. beş sayısı yetmiş üçün çarpanıdır. yetmiş üç beşe bölünmediği için yetmiş üç beşin çarpanı, beş yetmiş üçün çarpanı olmaz. Bu da yanlış. Beşinci sorumuz. altmış dört sayısını farklı doğal sayıların kuvveti olarak yazarsak kaç farklı şekilde yazabiliriz? altmış dördü bir ile altmış dört yazabiliriz. iki ile otuz iki yazabiliriz. Başka dört ile on altı yazabiliriz. sekiz ile sekiz yazabiliriz. bir, iki, üç, dört. dört şekilde yazabiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Yandaki tabloda bir manavdaki sebze meyve fiyatları verilmiştir. Semra'nın üç kilo domates, üç kilo biber, iki kilo muz, iki kilo kivi alırsa manava kaç lira ödeyeceğini gösteren işlem hangisidir? Şimdi üçer kilo almış, ikişer kilo almış. O zaman şöyle yazalım. Üçer kilo domates ve biber. Burada domates ve biberin fiyatına bakalım. dört ile altı. dört, altı artı. Bunu ortak parantezde yazabiliriz. Artı sonra iki kilo, ikisinden de ikişer kilo aldığı için muz ve kivinin fiyatına bakalım. Muz on iki lira, kivi beş lira. on iki artı beş yazarsak, evet şıklara bakalım. Aynısı olan, evet cevabımız C şıkkı olur. Yedinci soru, aşağıdaki sayılardan hangisi iki, üç, dört ve beşe kalansız bölünür? Bakalım, bu zaten beşe bölünmüyor, gitti. Bu sayımız ikiye bölünür, üçe bölünür mü? üçe bölünebilme kuralı neydi? Sayıların toplamı üçün katı olacaktı. ee, iki, beş daha yedi, yedi, altı daha on üç. on üç, üçün katı değil. Bu da üçe bölünmez. O da gitti. altı bin dokuz yüz ikiye bölünür. Sonu sıfır olduğu için çift sayı. üçe bölünür mü? dokuz, altı daha on beş. üçün katı üçe bölünür. ikiye bölündü. üçe bölündü. dörde bölünür mü? Sonu, e, son iki rakamı çift sıfır ya da dördün katı olursa dörde bölünüyordu. dörde de bölünür. beşe de bölünür. E, bu doğru ama yine şuna da bakalım. Bu beşe bölünür. dörde bölünür mü? dörde bölünmez. Bu da yanlış.
Sekizinci soru. altı sayısı yedi kutu iki basamaklı sayısının bir çarpanı ise kutu yerine gelebilecek rakamların toplamı kaçtır? Şimdi altı sayısı e, bu sayının çarpanı ise demek ki katları olacak. Şöyle yazalım. on katı altmış eder. altmış altı, altı eklersek yetmiş iki, altı eklersek yetmiş sekiz, sonra seksenli sayılar geliyor. Yani burada yetmiş iki ve yetmiş sekiz. E, burası yetmiş iki diye yetmiş sekiz olabilir. Bu rakamların toplamını istemiş. iki artı sekiz kaç eder? on eder. Cevabımız A şıkkı olur. Dokuzuncu soru. kırk sekiz litrelik ve altmış litrelik kaplardaki zeytinyağlarını birbirine karıştırmadan eşit hacimli şişelere koymak istiyor, isteniyor. Kullanılacak şişelerin hacimleri kaç litre olamaz? Evet, kaç litre olamaz? Şimdi kırk sekiz bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde, beşe bölünmez, altıya bölünür, sekize, on ikiye, on altı, yirmi dört ve kırk sekize bölünür. altmış kaça bölünür? Bunun bölenlerini yazalım. bir, ikiye bölünür, üçe, dörde, beşe, altıya, ona, on ikiye, on beşe, yirmiye, otuza bayağı da varmış ve altmışa bölünür. Burada ortak olanlara bakalım. üç ikisinde de var, dört ikisinde de var, beş sadece birinde var, on iki ikisinde de olduğu için cevabımız C şıkkı. Çünkü kırk sekiz beş litrelik kaplara eşit olarak bölünemez. onuncu soru. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. dördün kübü ne yapar? dört çarpı dört çarpı dört yani altmış dört olur. Eksi üçün karesi de dokuz olur. Buradan sonucumuz elli beş çıkar. Buradaki işlemde önce parantez içine hallediyoruz. kırk beş, on beş daha altmış bölü dört artı beş üzeri üç de yüz yirmi beş yapıyordu. İşlem önceliğinden önce bölme işlemi yapılır. on beş artı yüz yirmi beş, bu da yüz kırk eder. on birinci soru. Aşağıdaki sayıları üslü ifade olarak yazalım. Bu belli zaten. Tabanı altı, üstü de üç, yedi üzeri üç olarak yazdık. Şimdi yüz kırk yediyi nasıl yazacağız? Hemen asal çarpanlarını ayıralım. ikiye bölünmez, üçe bölünür mü? Bakalım. yedi, dört, on bir, on iki, üçe bölünüyor. üçe bölünürse dört kere desek on iki, yirmi yedi, dokuz kere. Bu yediye bölünür. yedi, yediye bölünür bir. Yani üç üzeri bir çarpı yedi üzeri iki şeklinde bunu yazabiliriz. Diğer sayımız iki yüz yetmiş beş. Hemen onu da asal çarpanlarını ayıralım. beşe bölünür elli beş, beşe bölünür on bir, on bire böldük bir. Bu da beş üzeri iki çarpı on bir üzeri bir olarak yazabiliriz. on ikinci sorumuz.
Yanda A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre A sayısı kaçtır? A sayısı kaçtır? Buradaki sayıların çarpımıdır. iki üzeri iki, üç üzeri iki çarpı yedi. ikinin karesi dört çarpı dokuz çarpı yedi. dört kere dokuz otuz altı çarpı yedi. Buradan da iki yüz elli iki bulunur. Burada birinci yazılı çalışmamız bitti. Sizlere de başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.